Biz Düzce
Tıbbiyeli Hikmet'in izinde Atanın huzurundayız. 11 Mart'ta Ankara'dayız.
Biz Ege Tıp olarak Tıbbiyeli Hikmet'in izinde Atanın huzurundayız. 11 Mart'ta Ankara'dayız.
Biz Fırat'ız. Tıbbiyeli Hikmet'in izinde Atanın huzurundayız. 11 Mart'ta Ankara'dayız.
Biz Gazi Tıbbiyelileri Tıbbiyeli Hikmet'in izinde Atanın huzurundayız. 11 Mart'ta Anıtkabir'deyiz.
Biz Gaziantep Üniversiteliler Tıbbiyeli Hikmet'in izinde Atanın huzurundayız. 11 Mart'ta Ankara'dayız.
Bundan tam 98 yıl önce milletimiz Darboğaz'dayken manda ve himayeyi reddetmek için nasıl Sivas'a gittiysek 11 Mart 2017'de Ankara'ya Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün huzuruna gidiyoruz.
Her yerinden tıbbiyeliler Atanın huzurunda 11 Mart'ta Tıbbiyeli Hikmet'in izinde buluşuyor. Hacettepe Tıbbiyelileri olarak biz de oradayız.
Biz Tıbbiyeli Hikmet'in izinde Atanın huzurundayız. 11 Mart'ta Ankara'dayız.
Biz İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Tıbbiyeli Hikmet'in izinde Atanın huzurundayız. 11 Mart'ta Ankara'dayız.
Biz Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıbbiyelileri olarak Tıbbiyeli Hikmet'in izinde Atanın huzurundayız. 11 Mart'ta Ankara'dayız.
Biz Kocaeli Tıbbiyeli Hikmet'in izinde Atanın huzurundayız. 11 Mart'ta Ankara'dayız.
Biz Mustafa Kemal Üniversitesi Tıbbiyelileri Tıbbiyeli Hikmet Bora'nın izinde Atanın huzurundayız. 11 Mart'ta Ankara'dayız.
Biz Sivas Tıbbiyelileri Tıbbiyeli Hikmet'in izinde Atanın huzurundayız. 11 Mart'ta Ankara'dayız.
Muğla Koçman Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem 2 öğrencileri olarak Tıbbiyeli Hikmet'in izinde
Atamızın huzurundayız.
11 Mart'ta Ankara'dayız.
Biz OMÜ Tıp olarak Tıbbiyeli Hikmet'in izinde atamızın huzurundayız. 11 Mart'ta Ankara'dayız.
Biz Trakya Tıbbiyelileri Tıbbiyeli Hikmet'in izinde Atanın huzurundayız. 11 Mart'ta Ankara'dayız.
Bundan tam 98 yıl önce milletimiz Darboğaz'dayken manda ve himayeyi reddetmek için nasıl Sivas'a gittiysek, 11 Mart 2017'de Ankara'ya Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün huzuruna gidiyoruz.
Biz Kafkas Tıp, Tıbbiyeli Hikmet'in izinde atanın huzurundayız. 11 Mart'ta Ankara'dayız.